Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok güzel bir canlı yayın yaptık. Canlı yayında söylemiştim, çok ekstra bir gelişme olmazsa bir video gelmez dedim ama bir sıcak gelişme olduğu için şimdi sizin karşınıza kısa bir video ile gelmek istedim. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. doksan dokuz bin beş yüze çok az kaldık bu yayına gelirken. Onun için sizlerden ricam, bir rekor kıracağız Trabzonsporlar olarak. yüz binlik bir kanala ulaşacağız. Tekrardan hatırlatıyorum. Lütfen takip edin. Şimdi e, tabii içeride bir hareketliliğimiz var. Özellikle Barisic ne olacak? İşte Nwakaeme dondurulacak. Visca ayrılacak mı? Sikan'a gelen teklifler var. Birçok şey söylendi. Aslında biz kim geleceğinden çok şimdi kimi donduracağı döndük. Niye? Çünkü Onana geliyor ve Onana'yı açıklayabilmemiz için içeride oyuncularla dondurmamız veya yolumuzu ayırmamız, fesihlerin yapılması gerekiyor. Burada son dakika gelişmesi olarak sıcak bir gelişme var. Bir gazetecinin yaptığı haber var Hırvatistan'da. Ee, Borna Barisic eski takımına, Osijek, Osijek takımına katılacağını ve yedi yıl sonra Hırvatistan'a dönerek Borna e, Barisic tekrardan e, takımına geri döneceği ve tekrardan imza atacağını, yedi yıl sonra Hırvatistan'a döneceğinden bahsetmiş ve e, onunla alakalı da Borna Barisic ile alakalı da e, Osijek takımına transferi gerçekleşti diye birçok haber var Hırvatistan basınında. Peki bu oyuncu sakat bir oyuncu, çaprazı kopartmış bir oyuncu ama antrenmanlara bireysel anlamda başlamış. Demek ki bizim Bukari transferi gibi onlar da Borna Barisic'i, Hırvatistan milli takım oyuncusu, tanıdığı bir teknik direktör olabilir, eski takımı sahip çıkmak istemiş olabilirler. Uygun, maliyeti yok. Büyük ihtimalle oyuncu buradan da bir para alır diye düşünüyorum. Eğer bu gerçekleşirse, dedikleri gibi olursa, Hırvatistan'da şu an Barisic transferi gerçekleşiyor haberleri var. Ve bu e, iddia önemli bir iddia, muhabir tarafından yapılmış. Bizden alacağı paralar var. Bırakır mı? Nasıl olur? Bizden ne kadar alacak? Orada gittiği takım bu oyuncuya para verecek mi? Bunlar önemli konular. Ee, bu gerçekten bence bizim için piyango. Gerçekten oyuncu Borna Barisic Osijek takımına geçerse bu bizim için büyük bir piyango olur. Onun altını çizelim. Burada Barisic'te böyle bir son dakika gelişmesi yaşanıyor. Tabii e, yarın daha net bilgiler alırız. Şimdi çok geç artık ama yarın daha net bilgiler burada alırız diye bekliyorum. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir canlı yayın yaptık. Bir video öncesini izlerseniz, canlı yayınıma tıklarsanız orada canlı yayınımı mutlaka izleyin. Çok önemli detaylar verdik. İçeride böyle bir Barisic gelişmesi yaşandı.
Bir kanat oyuncusu bugün gündeme geldi sürpriz bir şekilde. Bir kanat oyuncusu gelebilir deniliyordu ama Visca'nın burada kalma ihtimali çok ağır basmaya başladı ve hatta ve hatta kaptanlık için adı da geçirilmeye başlandı. Onun için yabancı transferine benim yorumum, duyumum, araştırmalarımız sonucu bu. Tabii kulübümüz son dakika sürprizlerini hala kovalayacaktır. İçeride gerekirse fesih yapıp burada bir değişikliğe gidebilir. Böyle bir radikal karar da gelebilir ama ben kendi bildiğimi sizlerle beraber paylaşayım. Şu an için Trabzonspor takımımız transferi kapattı bir görüntüsü var. Ne yerli ne yabancıda herhangi bir hareketlilik yok. İçeride Ozan Tufan isteyen takımlar hala var. Onu duyuyorum. Ozan Tufan'ın ayrılışı da gelebilir. Yabancı anlamında Barisic e, ayrılıyor gibi bir haber var. Bu tabii ki de alacağı para önemli bir para. Buradan nasıl bir geri dönüş çıkış olacak? Bunu gerçekten ben de çok merak ediyorum ama bizim için çok güzel bir piyango diyebileceğimiz haber. İnşallah gerçekleşir. İnşallah doğru olur ve Trabzonspor takımımızdan Barisic yolu ayrılır. Üzüldüğüm oyunculardan bir tanesi. Kesinlikle üzüldüğüm oyunculardan bir tanesi. Tam oynatırdık, oynatacağız, kullanacağız derken oyuncu bir türlü o ritmi yakalayamadık. Bu sefer oyuncu değil, hoca değişiklikleri oldu. Bu sefer oyuncuyu gönderelim dedik. Oyuncuyu kiralayalım dedik. Ee, gitti. Gider gitmez oyuncu çaprazı koparttı. Bu tamamen oyuncu şanssızlığı oldu ama burada böyle bir durumu söz konusu Barış için. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok uzun bir video yapmayacağız. Zaten yoruldunuz. Ben de yoruldum. Çok fazla zamanınızı da almayalım. Şu anki durumumuz bu. Nwakaeme'de dondurma kararını Nwakaeme onayladı. Nwakaeme gene burada önemli bir radikal karar aldı. Bir değişiklik olmazsa yarın bunun detaylarını hep beraber öğreneceğiz. Nwakaeme'den de böyle bir flash karar geldi arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bir tane sürpriz aylık yaşandı. Nwakaeme'de de böyle bir durum olduğu için de artık yarın da o saat ikide de baba geliyor. Babayı da güzel bir ağırlama, güzel bir karşılama. Şöyle keyifli bir karşılamayla inşallah olur arkadaşlar diyelim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni e, paylaşımlarımızda sizleri bekliyor olacağız. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.